L park için sol sinyalimizi verdik. Şerit değiştirdik. Şimdi sağ sinyalle numaratörü 6 numaraya park yapalım. Olur mu paşam? İyi ortala. İyi ortala, iyi ortala. Omuza eşitleyeceğiz. Biraz daha, biraz daha. Harika. Evet. Sonra aynalarımızı eşitleyeceğiz. Sonra omzumuzu. Tamam mı?
Tamam.
Olduğu yerde direksiyonumuzu ne yapıyoruz? İç tanıtımı anlatıyoruz şimdi. Tam sağ yaptık.
Sağ.
Evet.
Aynalarımıza bak.
Her iki aynayı da kontrol ediyoruz ki girerken sola veya sağa direksiyonumuzu çevirebilelim diye. Girerken bakın sola veya sağa direksiyonunuzu çevirebilirsiniz. Aracı bir ileri bir geri yapamazsınız L parkta. Evet, önce aynalarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Getirelim, getirelim, getirelim aynalarımızı. Her iki aynayı da eşitleyene kadar lütfen gelsin. Geldi. Dur lütfen. Durdu burada. Her iki aynayı da eşitledik. Sonra 1,5 yaptık direksiyonumuzu. Kafamızı biraz fazla sola çeviriyoruz. Omuzda görür görmez duruyoruz. Yapalım yakışıklı kardeşim. Evet. Çevirdik fazla kafamızı sola. Omuzda gördük, bitirdik. Burada parkımız tamam diyoruz. Tekrar bakın direksiyonumuzu hiç oynamadan sinyalimizi atmasın. Atmasın. Evet. Aynaları eşitledik. Tam sağ yaptık. Çıkıyoruz. Çıktıktan sonra arabamızı durduruyoruz. Duralım. Komisyonu alıyoruz. Hangi sinyalle devam ediyoruz? Sol sinyalle. Evet. 3 numaraya yapalım şimdi. Tamam.
Tamam.
İyi orta. Evet. Site sürücü kursunun arabası 06 DST 495 nolu araç 3 numaraya park yapacak. Parkın adı L Park. İyi orta yaptı. Emniyet kemerin hizasında 3 numarayı tam eşitleyecek arkadaşlar. Eşitledikten sonra evet biraz güneş vuruyor ama idare edeceksiniz. Olduğu yerde tam sağ yapıp içeri girmeye başlıyor. Her iki aynası da anlatayım ki hocam gör. Her iki aynası da eşitleyecek. Tam sağınla devam et, devam et. Tam sağınla hiç bozma. Evet. İki kere derse geliyorlar hocam, ne yapayım? Tam sağ, evet. Aynalar eşitlenene kadar duracağız. Eşitlensin, eşitlensin, eşitlensin. Oynama direksiyonunla. Evet. Şimdi omzuna kadar getirdi. Gel, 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 gel. Orta duba. Gelsin, gelsin, gelsin. Gördü, bitirdi. Ne diyoruz burada? Parkım. Ne diyoruz burada? Parkım tamam hocam diyoruz, değil mi? Hangi sinyalle çıkıyoruz? Evet. Sinyalimizi verdik. Şimdi aynalarımızı yine eşitleyeceğiz. Yani ayna omuz, çıkarken yine ayna. Durduk. Tam sağ yaptık. Çıkmaya başlıyoruz. Yine numaratörün eşitliğinde durursak bizim için daha iyidir. Böyle durduk. Sonra da komisyonumuzu almak için araç komisyonunu aldı.
Hangi sinyalle devam ediyoruz?
Sol.
Evet. Bakın arkadaşlar, her iki yerde de, yani paralel park ve L parkta da komisyon arabaya bindiğinde koşulsuz şartsız sol sinyal verin. Anlaştık? Saygılar.